Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Safranbolu örnek aldığımızda, Safranbolu'ya tıkladığımızda Safranbolu'nun e, tarihi, kültürel, dini bütün yerlerin kısa bilgileri ve e, rotası e, ortaya çıkıyor efendim.
Teknolojik gelişmelerden yararlanarak e, özellikle sosyal medyayı çok fazla kullanmaya başladı e, vatandaşlarımız. Bizler de kullanmaya başladık. E, diğer taraftan e, dijital ortam artık hayatımızın her parçasında yerini, e, önemini arttırarak devam ediyor. Böyle bir ortamda bizler de artık teknolojik e, gelişmeleri kullanarak e, Karabük'e gelen misafirleri e, bu yenilikten, bizlerin de e, yararlandığı bu karekod uygulamasından gelen vatandaşların yararlanarak Karabük'teki e, gezilmesi gereken, görülmesi gereken yerleri buralardan kendisinin e, direkt ulaşarak, bilgiye ulaşarak oradan e, istediği yere gitmesi. Rotalar da var içerisinde çünkü rotalar var. E, bizim tarihi turistik yerlerimizle ilgili bilgiler var. Doğamızla ilgili bilgi var. Yani sadece Safranbolu değil, Karabük'ün ne kadar gezilmesi, görülmesi gereken alanları var. E, nerelerde yemek yenir, nerelerde e, konaklanır vesaireyle alakalı ne kadar bilgi varsa bunların tamamının depolandığı e, bir, bir altyapıyı, e, altyapıya ulaşmayla ilgili bir e, proje. Yani aslında e, turizmle alakalı tabii Karabük'ün bir taraftan sanayisi, bir taraftan belki eğitim, bir taraftan diğer e, alanlarla ilgili altyapısı varken bir taraftan da çok önemli bir e, gelir kaynağı turizm, Safranbolu merkezli bir e, kaynak. Bu da e, pandemi öncesine yavaş yavaş dönmemizin e, emareleridir. Bu sene iki bin yirmi üç yılının verimli geçtiğini özellikle ifade ediyorum. İnşallah yıl sonunda da bunlar tekrar bir rakamlar alınıp e, değerlendirilecek. E, pandemi öncesi, öncesine e, rakamlarına ulaşmış olacağımızı düşünüyorum. Şu ana kadar çok iyi gittik. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak.